Arkadaşlar merhabalar. Bir video paylaşmıştım. Videoya Mehmet Yılmaz kardeşim demiş ki, Faruk kardeşim, e, sana bir kişi karaciğerini verdiğinde kendisi yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir. Çünkü karaciğerinin tamamını bana vermiyor. Yarısını. Sağ lob, sol lob var. Hangisini doktorlar alacağını karar verip onu bana nakil yapıyor. Ve vericiye hiçbir zararı yoktur. Verici bir iki hafta içinde ayağa kalkar, bir ay içinde de eski yaşantısına döner. Ve bu süreçte verici hiçbir şekilde zarar görmemektedir. Karaciğer kendini yenileyen bir organ olduğu için kendisi bir ay içinde eski boyutuna döner. Alıcı burada risk altındadır. Organın tutup tutmayacağı ve bünyenin kabul edip etmeyeceği gözlem altında tutulur. Ve ömür boyu alıcı gözlem altında tutulur. Ve alıcının karaciğeri de aynı şekilde büyür. Ve uyumlu olduğu süreçte alıcı da eski sağlığına kavuşur ve o da yaşantısına devam eder. Ve organ bağışının önemi buradan başlar. Karaciğerin tamamen alıcıya, yani karaciğer nakli bekleyen kişiye verebilmesi için kadavradan gelen organ kişiye tamamen nakledilir. Yani ölüden alınan. Eğer canlı verici verecek olursa sadece resimde gördüğünüz gibi yarı parça vericiye, alıcıya verilir. Ve vericiye hiçbir zararı yoktur. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Tekrardan sorularınız olursa yoruma yazın. Yorumda veya video olarak paylaşabilirim. Sağlıklı günler dilerim.